Merhaba arkadaşlar. Ee, on iki Mart Cuma. Öğleden sonra saat dörde geliyor. Ancak fırsat bulabildim. Tekrar çıktım yukarı. Kuşlardan yine bir uçum yapacağız ama bu serte girmiş olan, kanatlarındaki tüyler eksik olan portakalı uçurmayacağım. Sabahki ilk uçuşta çünkü çatıya düştü karşıda. Sonradan geldi ama şimdi öyle bir şey olursa iki saat sonra falan ofisten çıkacağım için e, bunu şey yapamam. Şu anda e, bekleyecek zamanım yok yani kuşu. O yüzden iki beyazı iki beyazı, miskiyi ve portakalı attım. Bakalım nasıl uçacaklar. Şuradan küçük sopamızı bir alayım da gerekirse kapıyı açmak için. İki beyaz birlikte uçuyor. Portakalla miski birlikte uçuyor. Niye ayrıldı bunlar? Şöyle bir bakayım. Güzel bir araya geldiler. Ama beyazlar diğer ikisinden daha hızlı uçuyor gibi. Bel kırdıklarında hız kaybediyorlar sadece. Çok dağınık uçuyorlar. Tabi bu beyazları ben çok fazla uçurmadığım için bunlar böyle birlikte uçmaya alışkın değil. Ee, portakallardan ikinci dişi de havada bir iki bir iki takla yapmaya başladı. O da yakında serte girebilir. Ya normalde bu kan serte girmeden e, havada havai baş yapıp sefere başlayan bir kan. Ama benim sıkıntım cumartesi pazar böyle arada uçurmadıklarım oluyor. Kanadı eksik diye diğer portakalı uçurmadım bir hafta on gün. O yüzden serte girmeye başladılar. Bu arada beyazın biri de taklayı çevirdi hemen. Çevirdiğini gördüm. Hangisi bilmiyorum ama ikisi birbirine çok benziyor. Yani bir hafta falan uçursam bu beyazlar taklayı çevirir. Bunların babasını da ben hatırlıyorum. Çok çabuk sökülmüştü. Çok çabuk sefere başlamıştı. Eğer hani benzemişlerse babalarına bir hafta on günde çevirirler taklayı. Ama her gün uçurmak lazım tabii.
Şimdi üç dört dakika uçsalar bile yeterli yani. Bu hafta onların uçurduğum ilk hafta. İşte oraya atması iyi olmadı. Yoruldu bir tanesi. Şimdi kuşları açmam lazım. Çok oraya atmasınlar. Gelsinler. Gel. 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 Aferin. Beklemedi, en azından geldi hemen. İşte o kuşun oraya konmasını beklemeden aslında benim kuşları açmam lazım. Benim hatam. Seyis hatası yani. Çünkü kuşun kapasitesini biliyorum. Nefesli değil. Nefesli olmayan kuşu da çok zorlarsan bu kadar çok yer olan etrafta illaki bir yere atar. Ama tabii gördüğünüz gibi açık renk limonu göremiyorsunuz burada. Niye? Çünkü onu yine kutuya koydum. Şimdi onunla uğraşamayacağım. O olduğu zaman erkekler de peşine gidiyor. Biraz mineral dökülmüştü şuraya. Onları yiyorlar. Aslında tabakta da var ama yere dökülünce kıymetli oluyor herhalde. Arka tepe beyazın da kanadını açtım bu arada. Unuttuk onu. Havalanırsa indirmemiz çok zor. Gerçi yatık kuş ama yine de o balkona götürmeden önce burada yine bir ara bir kere kalkmıştı. Beni bayağı uğraştırmıştı aşağı ininceye kadar. Ve Cuma günü böyle şeyler olmasını istemiyorum. Çünkü cumartesi pazar yokum. Dışarıda kuş kalırsa sıkıntı. Neyse, şimdi biraz hava almış oldular. Kısa da olsa bir uçum yapmış olduk. Kuşları sonra kapatacağım. Yemlerini koyacağım. Sularını değiştirdim zaten. Hafta sonu iki gün açmayacağım büyük ihtimalle. Ve bazen arada geldiğimde oluyor ofise. Cumartesileri artık yasak da yok zaten. Gerçi yasak olsa bile benim e, çalıştığımdan dolayı izni de var. Ama ben hani gereksiz kullanmak istemiyorum o izni. Evet. O dökülen mineralleri yiyorlar.
Kalsiyum karbonatlı kum veriyorum arkadaşlar kuşlara. Bu kumu yet- yeterince yedikleri zaman, eğer unutmazsam kesinlikle e, yumurta felci vesaire olmuyor. Yani kalsiyum eksikliğinden oluyor yumurta felci, biliyorsunuz. E, eğer kuşlar yeterince kalsiyum karbonat içerikli kum, mineral yerlerse e, böyle bir sıkıntı olmuyor. Tabii biraz güneş de görmeleri lazım. O kalsiyumu alabilmesi için vücutlarının. D vitaminine de ihtiyaç duyuyorlar. Dolayısıyla hani bir kuş yumurta felci oluyorsa kabahati kuşta değil, kendinizde arayın. E, yeterince kalsiyum içeren e, mineral yiyemiyordur o kuş. Yani bulundurmuyorsunuzdur sürekli önünde. Yaş ilerleyince tabii dişi kuşların, aynı insanlarda da öyle yani, kadınlarda yaş ilerleyince de kalsiyum eksikliği falan artıyor. Özellikle iki üç yaşını geçmiş dişilerde daha çok oluyor bu. Ya ne yapacaksınız? Onlara daha özen göstereceksiniz. Ne oldu burada? Bir şey çırpınıyor. Yukarı çıkamadı herhalde kuş. Kanatları kırpık. Bakın ben şu tabağı sürekli dolduruyorum ve bitiyor. Sürekli yiyorlar bu mineralleri. Evet, kuşların nasıl yediğini görebilirsiniz yani yakından bak. Gerçekten seviyorlar da yani kuşlara da yarıyor gelişimlerine. Yani sürekli vermeye çalışıyorum, ihmal etmiyorum. yüzde doksan dokuz nokta yedi saflıkta kalsiyum karbonatlı bir kum var. Şimdi marka vermeyeyim. Ee, ondan veriyorum yani. Akvaryum kumu aslında bu. E bunu kullandım kullanalı da hiç şey olmuyor. Bunu ne zaman vermeyi unutursam, iki hafta falan vermezsem o arada yumurtlayan yaşlı dişilerde bir kırgınlık oluyor muhakkak. Bunu verdiğim sürece bir şey olmuyor. Size de tavsiye ederim. Hani geçen hafta vermemiştim bir ara. Şu portakal dişiye eğer mineral eksik verirsem e, yumurta felci oluyor. Daha yavrusu çok küçük olmasına rağmen yumurtlamış. E, şu anda bir şey yok. İkinci yumurtayı herhalde hazırlıyor hayvan. Yani öyle ayaklarını tutmaması gibi bir durum yok. İkinciden sonra belki olabilir, yetmeyebilir. Çünkü bu ara aksattım ben de. Ama şimdi aklıma geldi yumurtlayacak kuş olduğunu görünce koydum. Yiyor yani. O da bakın yere dökülenleri falan topluyor şu an. Şimdi biraz yem atayım içeri de. Bana fazla problem çıkarmadan kuşları toplayayım.
Gel. Gel. Hadi bakayım geçin içeri. Dumanlı da biraz kilo almış. Çok zayıflamıştı dört gün gezdiğinde. Toparlıyor yavaş yavaş. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç. Hadi oğlum sen de kızgın. Bu da iyice kızgın oldu ya. Bunu söksem bu çok güzel çıkacak eminim de. Şimdi uğraşacak zamanım yok maalesef. Hazır hazır uçan dört beş tane kuş var. Beyazlar da alışmışken onların üzerine gideceğim. Artık onu da bir sonraki seferde belki şeylerle uçururum. Balkondaki e, beyaz ve e, ala yavruyu uçurursam getirir. Onlar tam tüye girmeye başladığında, kanattan tüy atınca o zaman onlarla beraber onu da kovalayabilirim. Evet, kuşlar acıkmışlar. Ben bunların yemlerini falan yemliklerini koyayım içeri. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum.